Evet, 217. sayfa alıştırmalarını çözüyoruz. Hemen çözüme geçelim fazla uzatmadan. Bakalım şimdi birinci soruda bir veri grubu verilmiş, sayılar verilmiş. Diyor ki sayıların açıklığını bulunuz. Açıklık neydi? En büyükle en küçük değeri arasındaki farktı. Bakıyoruz şimdi buradaki en büyük sayımız kaç? 107. En büyük sayım 107. Peki en küçük değerim kaç? 13. 107'den 13'ü çıkardığım zaman kaç buluyorum? 94. Birinci sorunun cevabı bu kadar kolaydı. İkinci soruya bakalım. Diyor ki yandaki tabloda internetteki bir paylaşımın bir hafta boyunca kaç kez okunduğunu göstermektedir. Bu tablodaki verilerin açıklığını bulunuz. Şimdi gene aynı şekilde açıklık neydi? En büyük ve en küçük arasındaki farktı. Buradaki değerler içinden baktığımda en büyük değer hangisi? 129. Peki en küçük değerim kaç? Bakıyorum. Ne var burada? 27. Daha küçük bir değer bakıyorum. Var mı? Yok. 129'dan 27'yi çıkardığımız zaman 102 olarak cevaba ulaşmış oluruz. Hemen üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruya bakalım ne diyor. Aşağıda bir voleybol takımında oynayan 6 asil 6 yedek oyuncunun yaşları veriliyor. Buna göre oyuncuların yaşlarının açıklığını bulunuz demiş. Bulalım biz de bakalım. Şimdi ne yapacağız? Burada bir şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu sayılar bazen sıralı verilir, bazen sıralı olmadan verilir. Buna dikkat edin. Yani en büyük ve en küçük değerler aralara sıkıştırılmış olabilir. Mesela en büyük değeri 28 olarak düşünmeyin. Bakın 30 var. Arada ne var başka? Şu arada 31 var. Bakın o zaman bizim için açıklığı bulmak için açıklık biraz uzun uzun izah ediyorum ama idare edin. En büyükten en küçüğü çıkararak bulunacaktı. Dolayısıyla benim buradaki en büyük değerim kaç? 31. 31'den kaçı çıkarmam lazım? Bakıyorum en küçük değer kaç burada? 18. 31'den 18'i çıkardığımda kaç buluyorum? 13. O halde buradaki veri grubunun açıklığı 13'müş. Dördüncü sorudan devam edelim. Yukarıdaki veri grubunun açıklığı 110 olması için soru işareti yerine kaç yazılmalıdır? Şimdi açıklığın 110 olması için öncelikle şuna bakıyorum. Şimdi buradaki soru işareti yerine gelmesi gereken sayı en küçük değer mi, en büyük değer mi? Bu konuda bir şey söylenmemiş. O zaman biz şöyle bir bakalım. En büyük değerim kaç var benim burada? 104. 104 en küçük değer kaç olmalı ki ben 104'ten kaçı çıkarmalıyım ki 110 bulayım sorusunun cevabı var mı? Yok. Çünkü 104'ten bir şey çıkardığımda 110 olmaması gerekiyor. O halde burada benim aradığım değer Şöyle bakacağız meseleye. Burada aradığımız değer en küçük değil, en büyük değermiş. Şimdi bu durumda en küçük değerim nedir? 3. Açıklığı tekrar yazıyorum buraya kuralını. Açıklık en büyükten en küçüğün çıkarılmasıyla bulunuyordu. Açıklık kaç olmalıymış? 110. En büyük değeri biliyor muyum? Bilmiyorum, soru işareti. Eksi en küçük değer kaç? 3. Şimdi biz kendimize şu soruyu soruyoruz. Acaba hangi sayıdan 3'ü çıkardığımda ben 110 bulurum? Ya da 110'a 3 eklerseniz buraya ne dersiniz? 113. Bu soru işaretinin yerine gelmesi gereken sayı 113'müş ki 113 olmalı ki 113'ten 3'ü çıkardığımda açıklığı ben kaç bulayım? 110 bulayım. Beşinci soruya hemen devam edelim. Yandaki tabloda bazı hayvan türlerinin ortalama vücut sıcaklıkları veriliyor. Tamam. Tablodaki verilerin açıklığını bulunuz. En büyük değerimiz kaç? Bakın burada. 42. En küçük değerimiz kaç? Bakıyorum. 37,6. 37,6. En büyükten en küçüğü çıkaracaksak çıkaralım. Buradaki çıkarma işlemini yaptığımızda şuraya bir elde verirsek burada kalır. Pardon, bir kere alalım. Burası 6 değil 4 yapacak. Elde verdik 10. 10'dan 6 çıktı 4. Burada 1 kaldı. Buradan elde verdik 11'den 7 çıktı 4. 4,4 aradığımız değermiş. Hemen bir sonraki soruya bakalım. 4 çocuklu bir ailenin üyelerinin yaşları 2, 8, 10, 13, 34 ve 38'dir. Bu ailenin şimdiki yaş açıklığı ve yaş ortalaması ile 4 yıl sonraki yaş açıklığı ve yaş ortalamasını bulunuz. Hemen ne yapalım? Şuradaki boşluğu kullanalım. Diyelim ki şimdiki. Öncelikle şimdikini bir bulalım. Şimdiki. Evet, şimdiki açıklığımız nedir? Önce açıklıkla başlayalım. En kolay o. Açıklık. Şu anki açıklığımız en büyük değerim kaç? 38. En küçük değerim kaç? 2. 38'den 2'yi çıkardığımda açıklığımı kaç buluyorum? 36 buluyorum. Peki şimdiki ortalamamız kaç? Aritmetik ortalamamız kaç? Yazalım. Aritmetik ortalamayı nasıl buluyorduk? Değerlerin hepsini topluyoruz. 2 artı 8 artı 10 artı 13 artı 34 artı 38. Hepsini toplayacağız. Kaça böleceğiz? Burada kaç tane veri var? 6 tane veri var. 6'ya böleceğiz. Böldüğümüz zaman ne buluyoruz? Önce bir toplayalım tabii ki bölmeden önce. Burayı toplarsak 38, 34 bunları topladığımız zaman kaç yapacak? 105. 105'i 6'ya bölersek 105 bölü 6 17,5 yapacak.
Tamam. Bu nedir? Bu şimdiki açıklık ve ortalamamızda. Şimdi devamında 4 yıl sonra buradaki değerler ne olacak? Onları hesaplamamız gerekiyor. Hemen bakalım. Öncelikle şurada bazı ufak temizlikler yapalım. Soruyu daha rahat görelim. Şimdi diyoruz ki 4 yıl sonra, 4 yıl sonra, 4 yıl sonraki açıklığı önce bir bulalım. Öncelikle 4 yıl sonra buradaki yaşlar kaç olacak? Hemen üstlerine yazalım. 4 yıl sonra bu ne olur? 6 yaşında olur. Bu 12 yaşında olur. Bu 14, bu 17, burası 38, burası da 42 yaşında olmuş olurlar. Açıklığım bu durumda şu an benim için en büyük değer ne oldu? 42. En küçük değerim kaç? 6. 42'den 6'yı çıkarırsam gene 36 yaptı. Demek ki açıklık görüldüğü üzere değişmiyormuş. Açıklık aynı kalıyormuş. Peki ortalama değişecek mi? Düşünün bakalım, ortalama sizce değişecek mi? Sayılarımız arttı. Mantıken ortalamanın değişmesi gerekiyor. Peki ne kadar değişecek? Buna bakacağız. 6 artı 12 artı 14 artı 17, 38 ve 42'yi de toplayıp gene kaça böleceğiz? Gene 6'ya böleceğiz. Burayı topladığımızda 129 yapacak. 129'u da 6'ya bölerseniz 21,5 yapıyor. Şimdi burada bir şeye dikkatinizi çekeceğiz. Bakın ilk durumda ortalamamız kaçtı? 17,5. Şimdi kaç? 21,5. Ne kadar artmış? 4 birim artmış. Yani buradan şöyle bir sonuç elde ediyoruz. Eğer biz bir veri grubundaki her bir değeri aynı miktarda artırırsak ortalama da aynı şekilde artar. Bakın hepsini biz 4 artırmıştık. Hepsinde 4 eklemiştik. Her bir değeri. Ortalamamız da ne kadar artmış oldu? 4 birim artmış oldu. Bunu da bir kenara yazalım. Aklımızda bulunsun. Devam edelim şimdi bir sonraki soru. Bize diyor ki Hazal'ın annesi Hazal'ın bir hafta boyunca her gün kaçar saat ders çalıştığını not ediyor. Buna göre Hazal her gün sırasıyla saat ders çalışıyor. Bu veri grubunun açıklığı 5 olduğuna göre Hazal'ın haftanın ilk günü kaç saat ders çalıştığını bulunuz. Şimdi buradaki değerlere baktığım zaman en büyük değer kaç? 4. Şimdi şöyle düşüneceğiz. 4'ten ben herhangi bir şeyi çıkararak 5 elde edebilir miyim? Ve bunlar çalışma saatleri ise olmaz değil mi? 4'ten bir şeyi çıkardığımda 5 olmaz. O halde bizim burada aradığımız değer en küçük değer değil. Çünkü en büyüğü 4 kabul ettiğimde 4'ten herhangi bir şeyi çıkararak 5 elde edemiyorum. O halde bizim burada soru işareti olarak olan yerde aradığımız sayı en küçük değil, en büyük değermiş. Buna göre şimdi açıklığımız en büyükten, yani soru işaretinden en küçük, bu sefer en küçük değerim kaç? Bakın 1.
Hangi sayıdan 1'i çıkarırsam açıklık olan 5'i elde etmiş olurum. Buna göre ne dememiz gerekiyor buraya? 6. Burası 6 olmalı ki ben 6'dan 1 çıkardığımda kaç bulayım? 5 bulayım. Demek ki aradığımız değer 6'ymış. Sorularımız sanıyorum burada bitti. Tamam. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.